Gözüküyorsunuz.
Aa, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Böyle güzel bir hanımefendinin yanında.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yani Murat Murat'la Murat Boz'la e, birlikte e, sahne almak, aynı mekanda sahne almak, program yapmak e, gerçekten bana çok heyecan veriyor.
Aman efendim durun ya.
Çok, çok hoşuma gidiyor. Çünkü Murat'ı ben çok seviyorum.
Karşılıklı. Ben de size boş değilim efendim.
Sen de beni seviyor musun? İyi, iyi.
<laughs> Size hoş değilim yani. Yani teşekkür ederim güzel sözleriniz için ama ben e, utandırıyorsunuz beni.
<laughs> Canım benim.
Benim için büyük.
Olur mu? Ben seni tanıyorum, çok da seviyorum.
Benim için büyük mutluluk, büyük şeref bugün burada birlikte olmak.
İnşallah çok güzel bir program olur. Dinleyicilerimiz buradan mutlu ayrılırlar.
İnşallah.
Ve de devamı gelir inşallah. Beraber yapacağımız programların da inşallah devamı gelir.
Amin diyelim <laughs> hep birlikte.
Amin.
Aynı sahneyi de paylaşacaksınız bu akşam bildiğimiz kadarıyla.
Yani Murat, Murat isterse evet.
Bir şarkı düet yapacaksınız. Hı hı.
İstersen mi?
Evet.
<laughs> Bayıla bayıla.
<laughs> Birlik, birlikte de şarkı söylemek istiyoruz, evet.
Bayıla bayıla. Bugün evet.
Harika.
Bizi göreceksiniz.
Murat Bey, sizin de Günay'daki ilk sahneniz olacak aynı zamanda.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi mutluyum. Bir de yani Günay'da ilk sahnem ve yani Emel Hanım'la böyle bir sahnede olmak hakikaten büyük onur ve büyük mutluluk.
Hmm.
Ee, gündüz provada da beraberdik zaten, böyle elim ayağım titriyor. <laughs>
Jeneras- kendi jenerasyonunun en iyileri sahne alacak aslında bugün.
Ha, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Murat çok değerli.
Ay canım benim.
Pop e, müziğimizin, popüler müziğimizin gerçekten çok başarılı bir sanatçısı. Yüzüne karşı söylüyorum. Rahat rahat söylüyorum.
Ay canım benim.
Ve e, bir karşılaşmamız oldu. Yani bir e, samimiyetimiz, arkadaşlığımız olmadı ama bir yerde bir karşılaştık. Ben o zaman onun ne kadar saygılı, ne kadar e, ince bir insan olduğunu anlamıştım.
Estağfurullah.
E, sonra bir daha görüşmedik ama Murat Boz'la birlikte e, sahne alır mısınız dedikleri zaman o kadar mutlu oldum ki seve seve dedim, çünkü ben onu çok seviyorum. O çok özel bir insan.
Ay canım benim.
Gerçekten öyle. Yüzüne karşı söylüyorum. E, böyle biraz zordur böyle şeyler. Ama bunlar e, gerçek.
Çok teşekkür ederim. Yani benim için şu an kelimelerle tarif edemeyeceğim bir an. Bir de bunları duyunca şu an terlemeye
<laughs>
Geldi, evet.
başladım. <laughs> Hakikaten.
Canım benim.
Yani iyi ki varsınız gerçekten.
Canım sen de öyle, sen de öyle, sen de
Emel Hanım, sizi çok seviyorum.
Şener Şen.
öyle.
İçeride de ustalardan Şener Şen var. Şener Şen de sizleri dinleyecek.
Aa, evet,
Duyduk, duyduk işte biraz daha
Evet.
evet.
terleyeyim değil mi yavrum? Evet, sağ ol.
Şener gelecek, gelecekti, gelmiş galiba.
Telefondan yeni gelen.
Evet.
Hı hı.
E, o kolay kolay da bir yere gitmez Şener.
Aynısını söyledi.
Benim çok yakın arkadaşım. Yani o kadar eski bir dostluğumuz var ki hem arkadaşız hem iş arkadaşıyız. Çok güzel şeyler yaptık birlikte. Çok mutlu oldum onun gelmesinden de. Genç oyuncu arkadaşlarıyla birlikte gel, geldi.
Evet Zengin.
Yani bugün çok hoş bir gece olacak inşallah, değil mi Murat?
Mükemmel olacak. Tabii ki siz varsınız, tabii ki mükemmel olacak.
<laughs> İnşallah. Canım.
Ağırlık bir kat daha arttı Murat Bey.
Şu an zaten ben çökmeye başladım yani yavaş yavaş.
Kaldıramayacağınız bir ağırlık değil ama.
Yavaş yavaş. Vallahi ben e, Emel Hanım'a sığındım.
Canım benim.
Hayır,
<laughs>
Çok güzel
estağfurullah.
Em,
bir konser çalacağız birlikte inşallah.
Ne çok güzel olacak.
İnşallah Emel Hanım, sesini biliyoruz Murat Bey'in yakışıklılığı hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Ne düşüneyim, bakıyorum böyle, ah diyorum, ah kaç sene öncesine gitsem gidiyorum, yirmi yetmiyor, otuz yetmiyor, kırk yetmiyor. <laughs> Keşke diyorum öyle olsaydı. <laughs> Canım benim.
İçeride de sahneyi bekliyorlar. Daha fazla sizi
Evet,
Çok teşekkür ederiz.
bekletmeyelim o zaman. İyi sahneler olsun. Çok
Teşekkür ederim. Sağ olun.
çok teşekkür ederim.
teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
İyi sahne.